Herkese yeniden selamlar. Apple WatchOS on nokta üç desteklenen cihazlar için kullanılabilir durumda. Bu videoda hızlıca yeniliklere bir göz atacağız. İlk önce isterseniz sürüm numarasına bakalım. WatchOS on nokta üçün sürüm numarası yirmi bir S altı yüz kırk dört olarak listeleniyor. Apple her sene Ocak ayının sonunda ve Şubat ayının başına doğru toplulukları onore etmek için bazı yeni kadranlar yayınlıyor. Bu sene de Black History adı altında yeni bir kadrana kavuştuk. Yeni bir kadran eklemek üzere ilgili menüye girdiğinizde yeni saat kadranları adı altında, başlığı altında Birlik Buketi isimli yeni bir kadran göreceksiniz. Buradan ekleye tıklayarak bu kadranı saatinize ekleyebiliyorsunuz. Burada bir iki çeşit var aslında. Stil olarak tek çiçek ya da tamamen çiçek seçebiliyorsunuz. Ancak tamamen çiçek seçtiğinizde bunun tabii renklerini değiştirebiliyorsunuz. İster belli başlı renkler seçiyorsunuz, siyah beyaz yapabiliyorsunuz ya da tek renk ağırlıklı olarak yapabiliyorsunuz. Tercih size kalmış. Bu saat kadranında komplikasyonlar maalesef kullanılamıyor. Yani eğer saatin sağında, solunda, altında, üstünde bazı komplikasyonlar kullanmak istiyorsanız bu sizin için uygun olmayacak muhtemelen. O yüzden geri dönüp tamamen çiçek yerine tek çiçeği seçebiliyorsunuz. Burada komplikasyonlar kısmında sol üstte, sağ üstte, sol alta ya da sağ alta istediğiniz özellikleri ekleyebiliyorsunuz. Bu versiyon buna izin veriyor. Şöyle hemen hızlıca ekleyelim. Saat kadranı kapalıyken ortada çizgi şeklinde görünüyor ve her aktif ettiğinizde farklı renklerde ve farklı şekillerde yeni buketler elde ediyorsunuz. Evet, kadran seçenekleri bu şekilde genişliyor. Yenileri gelsin, problem değil. İsteyen, seven kullanacak, beğenmeyen eski klasik modellerle devam edecek. Evet, kadranlardan başlamışken hemen kadranlardan devam edelim. Bildiğiniz gibi Snoopy'ye de kavuşmuştuk bir süre önce. Uzun bir süre önce hatta. Ve Snoopy'ye de artık yeni animasyonlar eklendiği görülüyor. Burada zaten hali hazırda birçok animasyon vardı. Biliyorsunuz Apple bazen mevsimine göre ya da önemli günlere göre de buraya animasyonlar ekleyebiliyor. Her uyandırdığınızda farklı animasyonlar geliyor ve Snoopy buradan bize birazcık eğlence sunmaya çalışıyor. Burada da fark edeceksiniz muhtemelen kullanıyorsanız eğer bu kadranı yeni yeni animasyonlar gözünüze çarpacak. Şu anda kaç tane animasyon var, ne şekilde animasyonlar eklendi söylemek zor. Ancak yeni animasyonlar olduğu fark ediliyor. Bu arada bu işlemler sırasında fark ettiyseniz artık saat kadranını üzerine basılı tutmadan, yani şu şekilde basılı tutmadan da değiştirebiliyoruz. Bu on nokta iki ile gelen bir özellikti aslında. Tabii ben o sürümle alakalı da video çekmediğim için burada bahsetmek istedim. Artık saat kadranlarını daha önceden olduğu gibi kenardan iterek değiştirebiliyoruz. Tabii şöyle bir durum var burada. Önce bir ayarlara gidelim. Bununla ilgili size bir şey göstermem gerekiyor. Menüye girdiğinizde ayarlardan saat menüsüne gireceksiniz ve saat kadranını değiştirmek için kaydır seçeneği burada görüyorsunuz. Bunu eğer deaktif ederseniz, yani bu şekilde bırakırsanız yine üzerine basılı tutarak değiştirmeniz gerekecek.
Bu on nokta üç sürümüyle birlikte aktif edilmiş olarak gelecek. Yeni yüklüyorsanız eğer bu sürümü, bu menü sizde aktif olmalı. O yüzden sadece bir bilgi olsun diye söylüyorum. Bu sizin hoşunuza gitmiyorsa ayarlara ve saat menüsüne girip bunu kapatabilirsiniz ama ben bunu açık tutacağım çünkü sürekli üzerine basılarak değiştirilmesi beni biraz rahatsız etmişti açıkçası. Daha doğrusu pratik bulmamıştım. Çok büyük bir efor değil aslında ama bu şekilde kullanmak benim için daha faydalı olacak. Bir başka güncelleme ise aslında antrenmanlarla alakalı. Biliyorsunuz burada antrenman başlattığınız zaman bitire bastığınızda sizden sürekli bir onay istiyordu daha önce. Yani antrenmanı bitirmek istiyor musunuz vesaire diye bir ekran daha çıkıyordu. Tekrar onaylıyordunuz. Şu anda gördüğünüz gibi bitire bastığım anda antrenman sonlandırıldı. Bu da yine menü içinden değiştirilebilen bir ayar bu arada. Ayarlara girdikten sonra antrenman menüsüne giriyoruz. Biraz aşağı iniyoruz. Ve menünün hemen altında antrenman bitirme onayı diye bir menü göreceksiniz. Bir seçenek göreceksiniz. Bu aktif edildiği zaman siz buraya bastığınızda, tekrarlayalım isterseniz. Bitirelim. Ve gördüğünüz gibi antrenmanı bitir diye ekstra bir seçenek geldi. Bitir dedikten sonra antrenman bitiriliyor. Ancak menüye girip bunu kapatırsam, ki öyle yapmayı tercih edeceğim, antrenman bitirme onayı. Antrenman başladığı anda bitirmek istediğimde direkt olarak antrenmanı sonlandırıyor. Bence yine pratik bir güncelleme. Ben muhtemelen bu şekilde kullanacağım. İnternette ya da sosyal medyada belki karşınıza çıkmıştır. Apple Watch'larla ilgili bir durum söz konusu. Bunlar dokuzuncu nesil ve Ultra ikiyi kapsayan bir durum aslında. Sadece A B D için kandaki oksijeni ölçme özelliği o tarihten sonra, yani on sekiz Ocak'tan sonra satılıyorsa eğer cihaz, bu cihazlarda deaktif edilecek. Türkiye'deki kullanıcıları da çok, e, kapsamayan, ilgilendirmeyen bir durum aslında ama A B D'deki kullanıcılar on sekiz Ocak'tan sonra dokuzuncu nesil veya Ultra iki aldılarsa muhtemelen bu özellik o cihazlarda deaktif edilmiş olacak. E, bir takım mahkeme durumlarıyla, kararlarıyla alakalı bir durum. Muhtemelen bunu çözeceklerdir ilerleyen dönemlerde ama şu anda böyle bir durum var. Sadece Türkiye'deki kullanıcıları ya da dünyanın herhangi bir yerindeki diğer kullanıcıları etkilemiyor. Sadece A B D'deki kullanıcıları kapsayan bir durum. Bu irili ufaklı özelliklerin yanı sıra elbette saatlerde de tıpkı iPhone'da ya da iPad'de ya da Mac'lerde olduğu gibi güvenlik güncellemeleri ve açıkların kapatılması da söz konusu oluyor. Dolayısıyla stabilizasyon ve güvenlik güncellemeleriyle alakalı yeniliklerden de güncellemelerden de geri kalmamak adına bu sürümü yüklemenizi tavsiye ediyorum. Bir de pil kontrolü yapalım. Pil sağlığımı uzun zamandır kontrol etmiyorum gerçekten. İkinci seneyi şu anda yaşıyoruz bu saatle.
Ve maksimum kapasite gördüğünüz gibi doksan dokuzda, yani oldukça iyi bir seviyede bence. Aktif olarak kullanıyorum. Bu saat çıktığından beri, birinci nesil Ultra çıktığından beri kullanıyorum ve maksimum kapasite doksan dokuzlarda şu anda. Her gün kullandığım bir cihaz için hiç fena görünmüyor bana sorarsanız. Dikkatinizi çektiyse kolumda farklı bir kordon var şu anda. Benim özellikle kendi tasarladığım diyebileceğim bir kordon. İstanbul ve bir sonsuz sevgi ve kalp sembolü diyelim. Ayrıca burada yine benim adımın kısaltılması, Almanların bana sesleniş şekli öz olarak sesleniyorlar genelde. Çünkü ismimi söylemek biraz zor oluyor onlar için. Nerede yaptırdım, neden yaptırdım, nasıl yaptırdımla alakalı size kısa bir bilgi vereceğim ve bu ürünü alabileceğiniz yerden de size üç yüz elli T L'lik bir indirim kuponu ayarladım. Bununla ilgili size kısa bir bilgi vereceğim şimdi. İlgilenen varsa lütfen izlemeye devam etsin. Evet, uzun zamandır Apple Watch videosu yüklemediğim halde daha önceki videolara gelen sorular vardı. iPhone'la ilgili çektiğim videolarda kordonu görenler sormuşlardı, Özgür abi bunu nereden aldın diye. O dönemde gerçekten de bana özel üretilmişti. Çünkü bir üretim safhasına geçilmemişti ama ben rica etmiştim. Benim için yapmışlardı. Şimdi herkes için aktif durumda bir siteleri var ve sipariş verilebiliyor. Ekrandaki siteye girdiğinizde ya da açıklamadaki linke tıkladığınızda site üzerinde yapacağınız alışverişlerde Özgür üç yüz elli koduyla üç yüz elli liralıkta bir indirim kazanacaksınız. Bilginiz olsun. Apple ürünleriyle alakalı aksesuar üreten birçok firma var aslında ama buradaki durum aslında biraz daha bizim alışık olduğumuz esnaf mantığına geri dönüş olarak değerlendirebilirsiniz. Evet, sitesinde çeşitli seçenekler seçilip kişiselleştirilebiliyor ancak orada sizin ihtiyaçlarınızı karşılamayan bir durum olduğunda telefon açıp ya ben şunu da istiyorum, acaba bununla ilgili bana yardımcı olabilir misiniz dediğinizde kesinlikle size yardımcı olacaklardır ve istediğiniz saat kordonunu size hazırlayacaklardır. Bu ürünlerin tamamı el yapımı arkadaşlar. Renginin belirlenmesi, dikişleri, kullanılan iplik ve dikiş tarzı hepsi tamamen birebir elde yapılan ürünler. Yaklaşık bir buçuk senedir kullandığım kordonu görüyorsunuz. Hala sapasağlam bir şekilde kullanmaya devam ediyorum. Eskitilmiş de bir hal aldı. Açıkçası benim daha çok sevdiğim bir tarz olan bir şekle büründü. Kaliteli bir ürün olduğu için yıllarca kullanabilirsiniz. Ürünleriniz ücretsiz kargolanacak ve size ulaştırılacak. Havale ile ödeme yapmak istediğinizde ise yüzde dörtlük bir ekstra indirim kazanacaksınız. Evet, meraklısının bilgisine sunmuş olduk. Video şimdilik bu kadar. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.